Herkese merhabalar. 21. hafta kadro kurulumu videoma hoş geldiniz. Bu hafta kadro kurulumumuza geçmeden önce, daha doğrusu kadromuzdaki oyuncuları neden aldığımızı belirtmeden önce sizlere sakat ve cezalı oyuncuları belirtmek istiyorum. İlk maçımızla başlayalım. Malatya Karagümrük. Zaten bu maçın kadrolarını göreceğiz. Fakat ben hızlıca belirteyim yine de. Malatya'da Tete, Çabek sarı kart cezalısı. Olcay Fofana, Kubilay durumu belirsiz. Mustafa Eskihellaç'la Ertaç kesinlikle sakat. Bu maçta oynaması beklenmiyor. Karagümrük cephesinde Edenstadt yeni sağ bekleri sakat. Fakat onun da oynama durumu az da olsa var. Viviano sakatlanıp oyundan çıkmıştı. Durumu belirsiz. Biglia'da çalışmalara başlamıştı. Bu maçtan aktarabileceklerim bu kadar. Zaten kadrolarını göreceğimiz için rahatlıkla seçimleri yapabileceğiz. Bir sonraki maç Gaziantep Galatasaray. Antep tarafında Mirallas, o da sakatlanıp oyundan çıkmıştı. Onun da durumu belirsiz. Muhammed Demir sarı kart cezalısı. Galatasaray'da Oğulcan Şener, Emre, Falka, Omar sakat. Feghouli'nin de durumu belirsiz. Bu maçtan da aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki maç Kasımpaşa Kayseri. Kasımpaşa'da Sadiku sarı kart cezalısı. Drinkwater sakat. Kayseri cephesinden de Alibek sakat. Bir sonraki maç İstanbul Başakşehir Hatay. İstanbul Başakşehir tarafında Giuliano, İrfan, Rafael, Visca, Çatli sakat. Hatay tarafında sakat veya cezalı oyuncu bulunmuyor. Bir sonraki maç Alanya Sivas. Alanya'da Çavelyas kırmızı kart cezalısı. Sivas'ta da Faysal Fajr sarı kart cezalısı. Fener Rize. Fener tarafında Tisserand, Sinan, Ferdi sakat. Rize tarafında da Abdullah Durak sarı kart cezalısı. Bayano, Şkoda, Yasin, Talbi de durumu belirsiz. Tunay Remi, İsmail Köybaşı, Aminu Umar da sakat. Bir sonraki maç Erzurum Ankara Gücü. Erzurum tarafında Obertan sakat. Ankara Gücü tarafında Emre Güral sarı kart cezalısı. Atakan Çankaya da sakat. Bir sonraki maç Denizli Göztepe. Denizli tarafında Veton Tuşa sakat. Göztepe tarafında Soner sarı kart cezalısı. Bir sonraki maç Gençler Birliği Antalya. Antalya tarafında Ufuk Akyol, Bahadır sakat. Podolski, Doğukan'da durumu belirsiz.
Bir sonraki maçımız son maçımız Beşiktaş Trabzon. Bu maçta da Trabzon cephesinde Kamil Ahmet sarı kart cezalısı, Abdülkadir Ömür de sakat. Aktaracaklarım bu kadardı. Şimdi kadro kurumumuza geçelim. İlk maçımız Malatya Karagümrük. Ben burada sadece bir oyuncu tercihi yaptım. O da Karim Hafez oldu. Malatya sahası gerçekten bu zamanlar kötü. Saha zemini çok kötü. O yüzden çok futbol oynamaya elverişli bir saha olmadığını düşünüyorum. Ve burada oyunda defans görünüp son haftalarda sol açığa geçen Karim Hafez'i alacağım. Gole daha yakın diğer defans oyuncularına göre. O yüzden burada Karim Hafez tercihi yaptım. Ve bu maçı geçtim. Gaziantep Galatasaray. Ben burada Galatasaray'dan tercih yaptım. Galatasaray tarafındayım. Fakat Galatasaray'da birden fazla oyuncu alınmayacağı kanaatindeyim. Ve burada Cagney'i tercih ettim. Cagney cezası bitti. Oynayacaktır diye düşünüyorum. Ve zaten penaltı atıyor. İyi bir forvet. Yani iyi bir forvet olup olmadığı tartışılır belki ama gol atabilen bir forvet diyelim. Burada sadece Cagney tercihi yaptım. Ve bu maçı geçtim. Evet, bir saniye. Kasımpaşa Kayseri. Bu maçta ben iki taraftan tercih yapmayacaktım. Fakat şunu düşündüm. Bu maçın gol yollarında sıkıntı olacağını düşünüyorum. İki takım da fazla gol atacağını düşünmüyorum. Ya belki 0-0 ya 1-0 Kasımpaşa. En kötü 1-1 biteceğini düşünüyorum. O yüzden burada kaleci Ertuğrul ve Haddadi'yi aldım. Ertuğrul geçen hafta clean sheet yapmıştı Sivas karşısında. Haddadi'yi de o clean sheet'te 8 puan getirebileceği için Haddadi'yi de o yönden aldım. Burada Kasımpaşa tarafındayım ama dediğim gibi bu maç 0-0 da bitebilir. Böylelikle bu maçı da geçtim. Alanya Sivas. Alanya Sivas spor maçında ben karşılıklı birer oyuncu aldım. Max Gradel ile Bakasetas. İkisi de penaltıcı. İkisi de son haftalarda formda. Gradel Kasımpaşa karşısında 3 puan kaybetti. Alanya karşısında galibiyet arayacaktır. Alanya'da da Bakasetas tercihi dediğim gibi o da penaltı kullanıyor. İki taraftan da birer oyuncu aldım. Bu maçın çünkü gollü geçeceğini düşünüyorum. O yüzden burada karşılıklı birer oyuncu aldım.
Bir sonraki maç Başakşehir Hatay. Başakşehir'in çarşamba günü kupa maçı var. Süper Kupa. Ve bu maç uzayabilir. Penaltıları da gidebilir. Ben Başakşehir'in yorgun olacağını düşünüyorum. O yüzden burada golcü oyuncu Mupenza'yı tercih ettim. Fakat burada da bir oyuncu alıp geçtim. Mupenza gol veya goller atabilir bu maçta. O yüzden burada Mupenza tercih yaptım. Bir sonraki maç Fenerbahçe Rize. Burada Fenerbahçe'de dörtleme yaptım. Caner, Thiam, Pelkas, Samatta. Burada tabii ki Altay da tercih edilebilir. Fakat ben bu maçta Fenerbahçe tarafında ağır bir galibiyet olacağını düşünüyorum. Gollü bir galibiyet olacağını düşünüyorum. O yüzden burada daha çok hücuma yöneldim. Pelkas asist, gol. Thiam yine gol, asist yapan oyuncular. Caner zaten hücum yönü yüksek bir bek. Samatta da bu hafta kaptanım. Kendisinin bu hafta 2 veya daha fazla gol atabileceğini düşünüyorum. Yedek kaptanımı da Aaron Mupenza yaptım. İkinci kaptanım. Bu şekilde de Fenerbahçe'den dörtledim. Ama dediğim gibi Thiam Pelkas ikilisinden birisi çıkartılıp ya da Samatta çıkarılıp, yani o tamamen sizin hissiyatınıza bağlı. Altay'ı da alınabilir. Onu da belirtmiş olayım. Bir sonraki maç Erzurum Ankara Gücü. Erzurum Ankara Gücü'nde ben herhangi bir tercih yapmadım. Erzurum zor bir deplasman, soğuk bir deplasman. Ben o yüzden burada iki takımdan da tercih yapmadım. Ama tercih yapmak isteyenler için Erzurum'dan Emrah Bastan, Ankara Gücü'nden Paintsil ya da Sabah olabilir diyeyim. Bu maçı da böylelikle geçtim. Denizli Göztepe. Ben burada Göztepe tarafındayım. Göztepe'den Halil'i aldım. Burada tabii ki farklı Göztepe'nin farklı oyuncuları da yönelilebilir. Fakat ben Halil'in hem açık oluşu hem de yani forvete daha yakın oynayışı, zaman zaman forvetle değişiklik de yapabiliyorlar. Kendisi forvet gibi oynuyor oyunun belli kısımlarında. Gole daha yakın olduğu için burada Halil'i tercih ettim. Farklı bir oyuncu da tercih etmedim. Sadece bir oyuncu alıp bu maçı geçtim. Denizli galibiyet isteyecektir. Alt sıralardan kurtulmak isteyecektir. O yüzden yani böyle çok da kolay bir maç olacağını düşünmüyorum Göztepe açısından. O yüzden sadece Halil'i alıp geçtim bu maç.
Gençler Birliği Antalya. Gençler Birliği son 4 maçta 2 gol atan bir takım. 2 golü de penaltıdan olan bir takım. Gol yollarında gerçekten büyük sıkıntı çekiyorlar. Ve ben de burada Antalya'da kaleci ve defansa yöneldim. Kaleci Boffin tercihim oldu. Defanstan da gol katkısı diğer defanslara göre daha yüksek olacağını düşündüğüm Bünyamin Balcı'yı aldım. Ve bu maçı da böylelikle geçtim. Beşiktaş Trabzon. Derbiler zordur. Derbilerden kolay kolay oyuncu almam. Fakat Aboubakar formda bir oyuncu. Penaltılarını da kullanıyor Beşiktaş'ın. Bu maç gollü de olabilir. Yani her şey olabilir. Bu derbi dediğim gibi. Ama ben Aboubakar tercihi yapılabileceğini düşündüm. Burada Aboubakar tercihi yaptım ve bu maçtan da başka oyuncu almadım. Bu hafta aktarabileceklerim bu kadardı. Size yeni konseptten bahsedeyim. Yeni bir video konsepti düşündüm. Konseptin ismi Sosyal 101. Seçim oranı, tercih oranı %10'un altında olan sürpriz adaylardan oluşan daha çok bir kadro kuracağım. Onun videosunu da zaten ekranda karttan çıkacaktır. Ona tıklayaraktan gidebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Dediğim gibi buradaki amaç tercih oranı %10'un altında olan, sürpriz yapmaya imkanı olan oyunculardan oluşan bir kadro olacak. Biliyorsunuz ligimiz sürprizlerle dolu. Mupenz'e çıkıp 4 gol atıyor. Larin çıkıp 4 gol atıyor. Belhanda hat-trick yapıyor. Ben de burada ilk 101 amaçlı kuracağım bir kadro olacak. Sürprizlerle dolu olacak. Eğer o videoyu da merak ediyorsanız dediğim gibi ekrandan çıkan karttan izleyebilirsiniz. Bu haftalık bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.